Merhabalar tekrardan. Az önceki videomda da bahsettiğim gibi Miro bir kanvas aslında, bir tuval. Ve biz İTUX olarak, yani İTÜ'de bir öğrenci topluluğu olarak yaptığımız 36 kişinin yaptığı bir çalışmayı Miro üzerinden gerçekleştirmiştik online olarak. Çünkü pandemi dolayısıyla birbirimize görüşme imkanımız yoktu. Bazı gruplar gördüğünüz gibi bir akış çalışmışlardı ve bazı gruplar fikirlerini birbiriyle gruplandırdığı bir çalışma yapmışlardı. Hatta araştırma sonuçlarımızı bile bu şekilde paylaşmıştık gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapabileceğimizi ve şu solda gördüğünüz menüyü biraz size anlatmaya çalışacağım. Miro'yu açtığınız zaman şu şekilde bir ekranla karşılaşıyorsunuz. İsterseniz bir template üzerinden devam edebilirsiniz. İsterseniz de bomboş bir tuval açabilirsiniz. Ben genelde boş bir tuval açmayı tercih ediyorum Miro'da çalışırken. Zaten açtığınız zaman size şöyle bir hangi kanvası kullanmak istediğiniz ya da hangi template kullanmak istediğinizi size soruyor. Birazdan buna da değineceğiz. Açtığınız zaman şöyle bomboş bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Şimdi soldaki menümüzden biraz bahsedelim. Soldaki menümüz Select, en baştaki Select bizim aslında mouse'umuz. Yani bu genelde en çok kullandığımız ve free modda kanvası hareket ettirebildiğimiz, birazdan post-itleri yerleştireceğiz. Bunları hareket ettirebildiğimiz bir tool. Onun altında template'ler var. Bu template'ler az önce açılan template'ler. Siz hangi konuda çalışma yapıyorsunuz? Bir fikir mi geliştireceksiniz? Bir data mı toplayacaksınız? Hatta bir ürün yolculuğu mu çizeceksiniz? Ya da bir customer, yani sizin müşterinizin yolculuğunu mu çizeceksiniz? Bunların hepsinin hazır bir template'i bulunuyor. İstediğinizi şu şekilde add dedikten sonra, bastıktan sonra o canvas otomatik olarak yerleşiyor. Ve bunun üzerinden doldurmalar, çıkartmalar, kendinize göre büyütmeler, küçültmeler yapabilirsiniz burada. Ve çok pratik bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Şu soldaki ikinci de template'ler bölümünden. Ve çok ilginç template'ler de burada var. Bunu inceleyip ihtiyacınıza göre istediğiniz template'i seçebiliyorsunuz. Daha sonra şurada bir text tuşumuz var. Text tuşumuz bildiğimiz yine yazı yazmamızı sağlayan bir tool. Yazının da şu şekilde ayarları var. İsterseniz font seçebilirsiniz. Fontu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz buradan. Buradan font büyüklüğünüzü değiştirebilirsiniz. Yine burada Word'deki özellikler gibi bunu bold yapıp italik yapabilirsiniz, altını çizebilirsiniz ya da sola dayalı mı, ortaya dayalı mı, sağa dayalı mı olacağını seçebilirsiniz. Hatta bir listeleme bile yapabilirsiniz buradan. Yani bir T tuşuna bastıktan sonra bu özelliklerin hepsi açılıyor zaten. Rengini değiştirebilirsiniz. Outline'ını ya da iç doluluk rengini değiştirebilirsiniz. Ya da bu da yazdığınız, mesela ben burada bir güzel bir örnek buldum mesela benchmark yaparken. Bu güzel bulduğum örneği burada o linkle beraber bunu referans verebilirsiniz. Ve buna linkle tıklandıktan sonra ilgili linke yönlendiriyor. Şurada gördüğünüz lock tuşu var. Bir kanvasınızı ayarladıktan sonra sağa sola hareket etmesini istemiyorsanız, yani şöyle elim kaydı, hop bunlar gitti olmasını istemiyorsanız buradan locklayarak, yani kilitleyerek bunun hareket etmesini engelleyebilirsiniz. En çok kullandığımız öğeye geçelim isterseniz menüdeki. Bu sticky notes'lar. Yani biz bildiğimiz post-it'ler aslında ve çok kullanışlılar. Yani biz her yerde aslında bir post-it kullanıyoruz. Çünkü post-it kullanmamızın amacı şeyi bu, şudur. Amacı şudur. Ben burada 10 tane fikir yazdıktan sonra bu post-it'leri istediğim gibi çekip gruplandırma yapabilmem aslında. Bu da hem bir fikir geliştirme ya da ortak bir çalışma yaparken işlerinizi çok hızlandırıyor. Hatta buradan renklerini değiştirerek yine öne çıkan fikri ya da öne çıkan teksti burada verebilirsiniz. Yine bu çift tıkladıktan sonra post-itlere istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. En çok kullandığımız tool'lardan biri de notlar, post-it'ler. Bunları da N tuşu, N kısa yoluyla tıklayarak yapabilirsiniz. Bir sonraki seçeneğimiz de aslında bizim shape'lerimiz. Yani normalde biz ya da tasarım derslerinde elle çizerken böyle yamuk yumuk çizebiliyoruz. Ama artık Miro'da online çalışırken bu yamuk yamuk çizmeye artık bize izin vermiyor. Ve burada farklı şekilde shape'lerinizi görebiliyorsunuz. Hatta basic shape'ler var ve bunun daha fazla shape'leri görebiliyorsunuz. Ve bunu çok basit bir şekilde tıklayarak böyle yerleştirebiliyorsunuz. Yine aynı özellikler, bu text'te gösterdiğim aynı özellikler bunlar içerisinde geçerli. Çift tıklarsanız içerisine yazı yazabilirsiniz. Eğer çift tıklamazsanız bunun dışarıdan rengini ya da outline'ını verebilirsiniz. Yine buradan hani kalınlığını verebilirsiniz, çizgilerini atabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış yani. Bu bir mock-up da buradan yapılabiliyor. Ve aslında bizim en çok yaptığımız, kullandığımız şeylerden biri connection line'larımız. Bunun kısa yolu da L'dir. L'ye bastığınız zaman bir shape'in etrafında noktaları görebiliyorsunuz, mavi noktaları. Bu mavi noktaları bir yerden tutup diğer mavi noktaya ilettiğiniz zaman sizin için bir ok oluşturuyor otomatik olarak. Yine bu okun tipini seçebilirsiniz. İsterseniz bu oku böyle kalınlaştırabiliyorsunuz ya da şeklini değiştirebiliyorsunuz gibi farklı hareketleri de yapabiliyorsunuz burada. Hatta line'ın üzerinde bir text'te, bu çizginin üzerinde bir text'te yazabiliyorsunuz. Yine bu line'ı da bir proses anlatırken ya da bir akış çizerken ya da bir şeyi bir şeye bağlamak istediğiniz zaman, daha anlaşılır bir şekilde olmasını istediğiniz zaman buradan yapabilirsiniz. Hatta dijital mock-up'larınızı da buradan belki bir UI çizdikten sonra o UI'nin akışını anlatmak için buraya ekranlarınızı koyup onları birbirine bağlayarak bir çalışma yapabilirsiniz. Daha anlaşılır ve fikirlerinizin soyuttan biraz daha somuta geçmesi için güzel bir tool.
Bir sonraki tool'umuz pen tool'umuz. Pen aslında bildiğimiz çizim yapabildiğimiz kalemimiz bizim. Bu kalemi ne zaman kullanıyoruz? Ya çünkü shape'ler varken ya da post-it'ler varken ben çizim yapmayı çok tercih etmiyorum. Fakat şuradaki 36 kişinin olduğu bir workshop'ta bir fikrinizi anlatırken altını çizmek istediğiniz ya da böyle highlight etmek istediğiniz ya da bak burada demek istediğiniz şeyleri pen tool'la çizebilirsiniz. Yine pen tool'un bu tool yine kalınlığını buradan ayarlayabilirsiniz, renklerini buradan ayarlayabilirsiniz. Silgisi de burada. Altını çizip bak abi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor ya da bu çok iyiymiş diye böyle highlight etmek istediğiniz kısımları buradan çizebilirsiniz. Ya da bir story çizerken ya da bir olayın hikayesini anlatırken basit doodle'larla mouse, ben şu anda mouse kullandığım için çok iyi çizemiyorum, kusura bakmayın ama böyle doodle'lar yaparak biraz daha hikayeyi güzelleştirebilirsiniz. Bir sonraki tool'umuz yani aracımız aslında comment tool'umuz. Comment tool'umuz da ne işe yarıyor? Burada yapılan çalışmada ben bir not bırakmak istiyorsam ve bir arkadaşıma ya da bir direkt ekibe bir not bırakmak istiyorsam C'ye basıp, yani comment tool'un kısa yolu olan C'ye basıp ilgili alana tıklayıp buraya bir daha mı baksak yazarak enterladığım zaman şu şekilde bir akış görebiliyorsunuz. Hatta bunu Slack'le bağladıktan sonra, yani Miro ile Slack entegrasyonunu yaptıktan sonra ben buraya bir not bıraktığım zaman benim iş arkadaşım ya da sınıf arkadaşıma otomatik olarak bildirim gidiyor. Yine bu da çok kullanışlı bir tool. Bir ortak bir çalışma yaparken birbirimize feedback vermek ve bunların daha düzenli bir şekilde kontrol edebilmemiz için bu comment tool'unu kullanıyoruz. Şimdi gelelim frame tool'umuza. Frame tool'umuz aslında bizim bu kocaman tuval içerisinde belirlediğimiz alanlar. Şimdi bu alanları neden belirliyoruz? Şu nedenle belirliyoruz. Ben bir Design Thinking Workshop'u için bir doküman, pratik yapmak için bir doküman hazırladım. Ve bunu 6 grup üzerinden yapacağım. Fakat ben 6 grup içinde tek tek çizmeme gerek yok. Ben 6 grup içinde bir tane hazırlıyorum. Bir tane frame hazırlıyorum. Bu frame'i hazırladıktan sonra her gruba diyorum ki grup 1 frame 1'e gitsin, grup 2 frame 2'ye gitsin gibi böyle bir düzenleme yapabiliyorum. Ve workshop sonrasında ya da biz çalışma sonrasında bu frame'i çok basit bir şekilde workshop bittikten sonra gönderebiliyorum. Yine bunu da save as PDF dedikten sonra yine bu frame'i seçiyor. Frame'i seçtikten sonra export dedikten sonra direkt ekranınıza bunun exportunu alabiliyorsunuz. Frame bize bu işe yarıyor ve gördüğünüz gibi anlık olarak, yani sonradan bir çalışma gerektirmeden yapılanları direkt export ve çıktısını görebiliyoruz bu şekilde frame'ler üzerinden.
Ve Upload tool'umuz aslında bizim ben çok kullanmıyorum Upload tool'unu çünkü şöyle bir şey var. Bir şeyi sürükleyip attıktan sonra bu bir fotoğraf olabilir, bu görsel olabilir, bir PDF olabilir. Bunu sürükleyip bıraktıktan sonra direkt ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Bir ilham panosu oluştururken mesela şöyle bir ilham panosu oluşturuyoruz şu anda. Ortak bir çalışma yapıyoruz. Herkes bildiği şeyleri, gördüğü şeyleri bu şekilde bir alanda toplayarak paylaşım yapabiliyorlar. Ve bu da bizim Drive ya da başka dosya paylaşım araçlarına ihtiyacımızı ortadan kaldırıyor. Hepsini tek bir şeyden görebiliyoruz. Ve indirmek istediğimiz zaman da çok basit bir şekilde şurada download tuşuyla ben bunu bilgisayarıma kaydedebiliyorum. Ya da burada topladığımız şeyleri bilgisayarlarımıza kaydedebiliyoruz. Devam edersek aslında bu nokta noktadan sonrası hayal gücümüze kadar gidiyor aslında. Ne yani sizin ekleyeceğiniz buraya app'lere göre değişen bir şey var burada. Şimdi burada en çok kullandığımız şeylerden bahsedeyim size. Biz en çok burada Icon Finder'ı kullanıyoruz. Yani ben burada mesela bir göz yazdıktan sonra ve bu gözün daha da anlaşılabilir olması için bir ikon arıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu tutup içeriye atıyorum. Bu sayede benim göz çizmeme de gerek kalmıyor ve fikrimi daha hızlı bir şekilde gösterebiliyorum. Hatta Google Image'lardan bir fikriniz var ve bu fikriniz bir text olarak duruyor. Fakat bunu görselle desteklerseniz hem sizin ikna edebilme şansınız artıyor hem de fikriniz daha da elle tutulur hale gelebiliyor. Yine buradan göz üzerinden gidelim. Yine buradan bir tane göz seçtikten sonra select'e basınca direkt olarak görsel buraya geliyor. Bu iki tool'u da çok fazla kullanıyoruz. Ve burada mind map en çok kullandığım şeylerden biri benim. Mind map de şu şekilde çalışıyor. Ben buraya bir mind map atıyorum. Ve buraya mind map'in ana başlığını yazıyorum. Mesela ay yazdım buraya. Ve saat ve bunu biraz daha dallandırıyorum şu anda. Ay deyince aklıma ay dede geliyor. Ve bunu enterlayarak gördüğünüz gibi çoğaltabiliyorsunuz. İstediğiniz şeye gidebiliyorsunuz aslında. Yine bu ay dedenin altını da dallandırabiliyorsunuz. Ve çok kullanışlı bir tool aslında. Bu mind map yani zihin haritası. Miro'yu kullanırken en çok kullandığım tool'lardan da biri bu. Böyle çok ığladım ağladım gibi hissediyorum ama umarım anlatabilmişimdir Miro'yu böyle basit bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da bu Miro'da nasıl ortak bir çalışma yapabileceğinizi size anlatacağım.